ねえねえパパワインをちょうだい。ねえねえママ、ねえねえママ、昔に食べたボロネーゼのあの。
Herkese selamlar. Dostunuz Kiyo burada. Hmm. Buna pek alışkın değilim. Gerginliğim için kusura bakmayın lütfen. Bunu nasıl yapacağımdan pek emin değilim. Demek istediğim birden karşıma çıktı ama en azından benim gibi Hetalia hayranları için karşılaştığım şeyi paylaşmak istiyorum. Sanırım sadece konuşacağım. Not alın ya da her neyse, sadece bu ilginç bir deneyim olsa da onu hatırlamamayı ve aptal hayatıma devam etmeyi tercih ederim. Pekala, başlıyorum. Bu olay okula başlamadan önce başıma geldi. Ama muhtemelen olaydan öncesinde anlatmam gerek. Hetalia tüm hızıyla yayınlanmaya devam ediyordu. İkinci sezon sadece fandom sitesinde yazanlardan ibaretti. Ama her pazartesi yeni bölümleri çıkıyordu. Ablam ve ben diziye iyice kendimizi kaptırmıştık. Bu genelde ortak ilgi alanlarımızın olmamasından dolayı nadir bir durumdu. Elbette en azından takılmak için bir nedenimiz olsun diye onun ilgilendiği şeylere zorla kendimi dahil etmeye çalışırdım. Bilinmeyen küçük kasabamızı düşünürsek aslında ilişki kuracak birine sahip olmak daha güzeldi. Ablam ve ben beraber Hetalia'yı canlandırır, bölümlerini beraber izler, hatta oyuncaklarını bile beraber satın alırdık. O tabii ki benden daha fazla şey alırdı çünkü işi olduğu söylenebilirdi. Bir noktada canı istediği her zaman Hetalia'yı izlemek için animenin kaçak bir D V D'sini satın aldı. Önümüzdeki hafta satmadan önce annemin bana bir saniyeliğine kamerasını ödünç vermesi sayesinde D V D'nin bir fotoğrafını çekmeyi başardım. Ablamla D V D izlemeye başladım. Ama her hafta yeni bir bölüm beklemek daha heyecanlı oluyordu. Bu yüzden bir iki bölüm izleyip ablama eşlik etmeyi bıraktım. Ablam D V D izleyip bitirdikten sonra gerçekten tuhaf davranmaya başladı. Ablamı en iyi tarif eden kelime buydu. Tuhaf. Bir çırpıda tüm Hetalia hayranlığından vazgeçti. Hetalia serisini bıraktı, tüm ürünlerini bir kenara attı, kostümlerini rafa kaldırdı, hatta bazılarını sattı. Ona ne olduğunu sormaya çalıştığımda bana konuşmak istemediğini söyledi. Zaten ortak ilgi alanı bulmak zordu. Şimdi hali hazırda ikimizin sevdiği bir şey artık yoktu. Sanki ablamı kaybetmiş gibi hissediyordum. Bense o sırada sadece Hetalia'dan daha iyi bir şey bulduğunu düşünüyordum. Kısa bir süre sonra Homestuck okumaya başlaması düşüncemi doğrular nitelikteydi. Ablamın davranışlarının tuhaflaşması üzerinden yaklaşık bir ay geçmişti. Arkadaşımın da birkaç bölüm tavsiye etmesiyle Hetalia izlemeye karar verdim. Babam internet üzerinde çalışsa da hala stabil olmadığı için ablamın satın aldığı D V D'yi aramaya başladım. Biraz zamanımı alsa da D V D'yi dolabın arka kısımlarına itilmiş bir şekilde bulmayı başardım.
D V D kaçak olmasına rağmen o kadar da kötü görünmüyordu. Diskin üzerine orijinal resmine benzer bir fan yapımı resim basılmıştı. D V D'yi odamdaki oynatıcıya taktım. Romano'nun tanıtıldığı bölüm gibi eğlenceli birkaç bölüm bulabilmek için bölümler arasında gezmeye başladım. Bölüm seçme panelinde dolaşırken yirmi üçüncü ve yirmi dördüncü bölümler arasında tuhaf bir şey buldum. Bunun hayranların isteği üzerine çekilen Liechtenstein ve İsviçre bölümü olduğunu anladım. Fakat bu bölümün altında ismi ve sayısı olmayan bir bölüm daha vardı. Bölüm iç görüntüsünde İtalya karakteri kum tarzı bir zeminde yatıyor ve gülümsüyordu. Bu görüntü ilgimi çekmeyi başarmıştı. O anda bu beni çok heyecanlandırdı. Çünkü daha önce izlemediğim bir bölüm keşfetmiştim. Daha önce gözden kaçırdığım bonus bölüm tarzında bir şey diye düşünüyordum. Arkadaşlarıma bunu anlattığımda ortamdaki en bilge kişi ben olacaktım. Tabii bunun için de daha fazla heyecanlıydım. Geriye dönüp baktığımda keşke bu bölümü keşfetmeseydim diyorum. Çok fazla uzatmadan izlemek için uzaktan kumandanın seç düğmesine tıkladım. Başlık animasyonu her zamanki gibi görünüyordu. Daha sonra bir adanın görüntüsü ekrana geldi ve devamında Japonya ve Almanya karakteri ağacın gölgesinde otururken ki İtalya karakteri kumların üzerinde yatarkenki sahneler gösterildi. Devam etmeden önce çizgi filmlerin kayıp bölümleri hakkında daha önce böyle hikayeler okudum. Dürüst olmak gerekirse şimdiye kadar hiç inanmadığım hikayeler ve son derece kötü kalitede olduklarına dair nasıl konuşulduğunu da biliyorum. Aslında benim izlediğim çok da kötü değildi. Tabii ki en iyi kalitede değildi. Bir siteden kopyalanıp diske yazılmasından dolayı hala oldukça pikselliydi ve ses de biraz boğuktu. Ama sorun değildi. Bölüme geri dönersek İtalya karakteri ceketi ve şortuyla güneşlenirken kamera Almanya ve Japonya karakterlerini kesti. Ancak ikisi de biraz endişeli görünmelerinin yanı sıra üzgün görünüyorlardı. Ve sonra konuşmaya başladılar. Lakin diğer bölümlerin aksine bu bölümde altyazı yoktu. Bu yüzden ne konuştuklarını anlayamıyordum. Bir de kayıp bölüm olmasına rağmen karakterlerin sesleri orijinal seslendirmenlerine aitti. Altyazı olmasa da şu ana kadar izlediklerim beni oldukça etkilemişti. İkili ciddi bir şey hakkında sohbet ediyor gibiydi. Almanya karakteri zaman zaman midesini sıkarken Japonya karakteri de başını sallayıp karnına elini koyuyordu. Muhtemelen adada yiyecek kalmadığı için çok acıkmışlardı. Bu bölüme başlamak için biraz moral bozucuydu. Ancak sadece başlangıçtı sonuçta.
Muhtemelen daha sonra yemek yemenin eğlenceli bir yolunu bulacaklardı. Tam o sırada İtalya karakteri onlara seslendi. İkisi de okyanusa sesin geldiği yöne doğru baktılar. İtalya karakteri o sırada suların içerisinde koşturup bu ikisine el sallıyordu. Japonya ve Almanya da İtalya'ya isteksizce el salladılar. Japonya, Almanya'ya şok edici bir soru yöneltmeden önce milletler bir süre sessiz kalmıştı. Japonya'nın ne söylediğini gerçekten çok merak ediyordum. O sırada Japonya gözlerini İtalya'nın üzerinden ayırmadan sorusunu tekrar etti. Bundan sonraki birkaç dakika ise bu soruyu tartıştılar. Belki İtalya hakkında konuşuyorlardı bilmiyorum ama neticesinde ikisi de başlarını sallayarak anlaştılar. Dürüst olmak gerekirse Almanya'nın bugüne kadar gördüğüm en üzgün ifadesini takınmıştı. E tabi bu durum konuyu daha fazla merak etmeme neden oldu. Sahne gece vakti olarak değişti. Üç karakter ateşin başında ceketlerini giymiş bir şekilde duruyordu. Hiç kimse konuşmuyordu. Arka planda sadece dalga sesleri duyuluyordu. Bu sırada İtalya uykuya dalmıştı. Hemen akabinde ise Japonya ve Almanya birbirlerine bakarak başlarını salladılar. Daha sonra iki karakter ayağa kalkıp İtalya'nın yanına gittiler. İkisi sessizce İtalya'yı uyuduğu yerden kaldırıp yüzüstü olacak şekilde denize götürdüler. Bu yaptıklarına anlam verememiştim açıkçası. Daha sonra Japonya İtalya'nın kafasını suya bastırmaya başladı. İtalya hemen çırpınmaya başladı. Kafasının yanından baloncuklar çıkıyordu. Bu durum Japonya'nın daha sert bastırmasına neden oldu. Bunu izlerken ağzım açık kalmıştı. Japonya ve Almanya İtalya'yı mı boğuyorlardı? Neden? Japonya'nın ağzından "Üzgünüm İtalya" kelimelerinin döküldüğünü hatırlıyorum. Japonya, İtalya tamamen hareketsiz kalana kadar bastırmaya devam etti. Daha sonra kenarda bekleyen Almanya ile birlikte İtalya'yı ateşin başına taşıdılar. Almanya olayın şokunu atlatamadığı için bir kenara geçti. Japonya ise daha soğukkanlı görünüyordu. Daha sonra Japonya Almanya'nın yanına giderek bir şeyler söyledi. Bu konuşmadan sonra Almanya biraz daha rahatlamış görünüyordu. Japonya ise İtalya'nın başına geri geldi. Birkaç saniye ona baktıktan sonra kılıcını kınından çıkardı ve İtalya'nın boynundan göbek deliğine kadar büyük bir kesik attı. Daha sonra kılıcını yere koydu ve İtalya'nın yanına eğildi. Bir anda elini kesikten içeri daldırdı ve İtalya'nın bir organını dışarı çıkardı. Çıkardığı organ birkaç saniye ekranda kaldığı için karaciğer olduğunu anlamıştım.
Japonya daha önce çıkarıp yere serdiği ceketinin üzerine karaciğeri bıraktı. Daha sonra elini tekrardan daldırdı. Bu sefer ise bir tane böbrek çıkardı. Tam elini bir kez daha daldıracakken garip bir şey oldu. İtalya gözlerini açtı ve duyduğu acıyla çığlık atmaya başladı. Hemen Almanya İtalya'nın başına geldi ve elini tuttu. Almanya sürekli bir şeyler söylüyordu. İtalya ise öksürüp tıksırarak cevap vermeye çalışıyordu. Ne kadar zor olsa da İtalya durumu kabul etmiş gibi görünüyordu. Daha sonra görüntü Japonya'ya döndü. Kısa bir bakışma sahnesinden sonra Japonya, "Teşekkür ederiz İtalya" diyerek elini bir kez daha keseye daldırdı. Bu sefer de İtalya'nın dalağını dışarı çıkarmıştı. Bu hareketinden sonra Almanya kaşlarını çattı ve bir şeyler söyledi. İtalya ise o anda gökyüzüne bakarak son nefesini veriyordu. Kamera İtalya'nın suratına doğru yaklaştı. Yüzünde bir tebessüm ile hayata gözlerini yummuştu. Daha sonra ekran karardı. Tekrar geldiğinde ise direkt olarak ceketin üstündeki organları göstererek başladı. Neredeyse tüm iç organları oradaydı. Sahneye Almanya girdi. Elinde hafif sivri olan ağaç dalları vardı. Organların yanına çömelerek bir bir onları ağaç dallarına sapladı ve ateşe koydu. Japonya ise denizde ellerini yıkamış Almanya'nın yanına oturmuştu. Hiç kimse konuşmuyordu. Almanya ateşte pişen bir tane organı Japonya'ya uzattı. Daha sonra kendi de bir tane aldı. İkisi de hiç konuşmadan elindekileri yemeye başladılar. Sonra kamera ateşe yaklaştı ve gökyüzüne döndü. Gökyüzü siyah oldu ve yıldızlar çıktı. Bölüm burada bitti ve otomatik olarak diğer bölüm oynamaya başladı. Tabii ki gördüklerim karşısında dona kalmıştım. Severek takip ettiğim bir yapımın bu kadar iğrençleşmesi hiç hoş değildi. Tabii ablamın neden böyle davrandığını da daha iyi anlamış oldum. Son olarak hala Hetalia'yı sevsem de o günden beri başka bölümlerini izlemeye cesaret edemedim.